Benim 29 karakterim vardı, artık 32 karakter. Şimdi yeni çıkardığım karakterleri bir tane maç atalım, tek hesaplaşma. Şimdi arkadaşlar, tek hesaplaşma oynayalım, bakalım kazanabileceğiz mi? Arkadaşlar, şöyle size oynayalım dedim, bakın şu takımlar çıktı. Elmaslar mı altın ama arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Şunu açalım. İlk önce güç toplayalım, yoksa bizi her türlü öldürürler. Bunlar bize güç toplamam lazım. Arkadaşlar, hiç kimseye saldırmayacağız ilk önce. Yani bunu yapmamız lazım ilk önce. Yapmazsak arkadaşlar ölebiliriz. Arkadaşlar öldüm işte. Alamam arkadaşlar. Şimdi size yeni açtığım bir tane daha karakter var. Yine diyor. Bu yeni gelen karakter yani. Şimdi arkadaşlar, bununla oynamayacağım. Bir hangisiyle oynayalım arkadaşlar? Arkadaşlar bir tane 59 oynayalım. Bunu da yeni çıkardım arkadaşlar. Yeni çıkardığım karakterleri deniyorum. Güzel güzel video çıkarsa YouTube ekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, benim karakterim var çıktı. Bunu hızlı yapmamız lazım. Biraz yavaş vuruyor, yükseltmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, şimdi şunu alabilir miyiz arkadaşlar? Biz alır mıyız? Alır mı arkadaşlar?
Who is frightened now?
Arkadaşlar, attım. Aldım ya. Arkadaşlar, demek ki Gus'ta güzel oynuyormuşum. İlk defa oynamayı denedim Gus'u. Eski hesabımda da vardı. Hem de kostümleri çok güzel olarak. Grif alır mıyız arkadaşlar? Aldık arkadaşlar Griff'i. Elpimo, gel bakalım sen de. Şunu da alalım. Elpimo bir şey yapmıyor herhalde yani. Oynamayı mı bilmiyor yani. Oynamayı. Bunlar herhalde benim oynadığım zaman. Bunu alalım arkadaşlar. Bakalım.
Frightened now?
Çabuk onu yenmem lazım arkadaşlar. Birinci olmamız lazım.
Train.
Arkadaşlar, birinci olacağız. Yes arkadaşlar, birinci olduk. Şimdi bu video yeter arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Bye bye. Arkadaşlar, görüşürüz.